Selam millet, bugün sizlerle gördüğünüz gibi King of Avalon oynuyoruz. Bugün yanımda Batu kardeşim var. Hoş geldin Batu.
Hoş bulduk Hakan kardeşim.
Evet gençler, King of Avalon'u biliyorsunuzdur zaten. Mükemmel bir oyun arkadaşlar. Play Store'da da zaten çok güzel yerlere gelmiş bir oyun arkadaşlar. Aynı zamanda Play Store ve iOS'tan her şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an oyunumuz açılıyor gördüğünüz üzere. Bakalım, güzel bir hikayemiz var. Kral Arthur öfkeli bir, aynen.
Oo, hikaye.
Kral Arthur öfkeli bir şekilde Fransa'dan, aynen.
Evet, zaten asıl olay hikaye.
Şu an ne diyor? Mordred tacınızı iade etmeyi reddediyor kralım diyor. Herhalde bu.
Oradan sonra patlıyor zaten olay. Ondan sonra patlıyor.
Ayda. Hemen bir bakalım. O zaman bize başka bir seçenek bırakmıyor. Saldırın diyor. Kral Arthur adamsın. Evet. Şimdi savaşa katıl diyoruz. Evet, burada görünür Kral Arthur Sir Percival var. Aynen. Bir de katılmak için dokunun diyoruz gençler ve savaş başlıyor. Savaş başlıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Evet, savaş kazanılacak. Kazanılacak. Sana spoiler vereyim hemen buradan ama gerisini kendin gör.
<laughs> Kardeşim tabii ki de. Batu'yu biliyorsunuz, Batu da çekti arkadaşlar King of Avalon'la. Savaş kazanıldı ama korkunç bir bedelle Kral Arthur öldü.
Evet.
Bu arkadaşımız öldü. Kralımız öldü.
Arthur is dead.
Artık kral biziz galiba, değil mi Batu'cum?
Artık sen yöneteceksin Hakan'cığım.
Şu an tabii. Tabii arkadaşlar şimdi ya.
Ben. Ben nasıl havalara girdim?
Tabii. Oh, oturum açma ödülleri gün 1 teslim al. Arkadaşlar ayda 5000 XP verdi. Uf, süper. Fena. King of Avalon arkadaşlar bir strateji oyunu. Bilen arkadaşlarımız vardır tabii ki de. Hemen şuradan sesleri de ayarlayabiliyoruz. Oyunu iyice bir tanıtayım. Şuradan profile girebiliyoruz gençler. Profilden isimleri falan büyük ihtimal değiştirebiliyoruz anladığım kadarıyla.
Hı hı. İsmi değiştirebiliyorsun da şey de var bir de.
Aynen.
Öğretimi şu an öğretimde mi sen de? Tutorial'da mı?
Şeydeyim şu an.
Şunu yap bunu yapma diyor.
Aynen ambar inşa et diyor.
Onları geçmen gerekiyor işte. Zaten onları geçtikten sonra oyunu öğrenmiş oluyorsun ya.
Öyle mi? Burada odunları topluyorum.
Hı hı.
Sanırım odunlar, tahıllar falan bizim ihtiyaçlarımız oluyor. Şimdi iyice bir şöyle bir gezelim arkadaşlar. Şurada bir yumurtamız var, onu en son açalım. Bu bizim kalemiz zaten arkadaşlar. Bu arada şeyi söylemeden geçmeyeceğim. Aşağıda arkadaşlar oyunu indirme linki var. Aşağıdaki linkten oyunu indirirseniz arkadaşlar size 60 dolarlık oyun içi para geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim Batucuğum.
Aynen öyle.
Bu mükemmel bir olay bence, değil mi?
Hı, aşağıdan indiren herkes oyun içi 60 dolarlık şey, normalde 60 dolarlık olan şeyi sahip olacak.
Aynen. Kesinlikle.
Eğitimi geçiyorsunuz.
Aynen.
İndirip eğitimi geçiyorsunuz. Ondan sonra 60 dolar sizde.
Aynen gençler, 60 doları alıyorsun. Bunları strateji oyunlarının mantığını biliyorsunuz zaten.
Hı
Sürekli bir şeyleri geliştiriyoruz, bir şeyler inşa ediyoruz, asker yapıyoruz, savaşa gidiyoruz falan.
hı.
Böyle çok güzel bir oyun arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bir ipuçlarımızdan Ok çıkışlısı inşa et diyor. Hemen şuraya bir ok çıkışlısı inşa. Gençler ok çıkışlısını hemen inşa ediyoruz. Az önce bir sıkıntı oldu. Hemen seç diyorum. İnşa et dediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi inşa etmeye başlıyor. Biz hemen free'ye bastığımızda galiba hemen geliverdi zaten. Ok çıkışlısı inşa ettik gençler. Bize ödülümüzü verdi gördüğünüz gibi. Ordu çadır inşa ediyoruz. Hemen inşa edelim bakalım gençler. Bunlar
Evet, sen onu inşa ederken ben de şeyi söyleyeyim nereden geldiğini o yumurtanın.
ay tamam.
Yumurta kardeşimiz savaş anında bulundu. Yumurta kardeşimiz, evet.
Öyle mi? Vay.
Yumurta kardeşimiz.
Bana diyor ki postan var. Mesajdaki VIP aktivasyon gibi güçlü özellikleri olan hediyeler seni bekliyor. Peki sen neyi bekliyorsun? Gelen kutusunu kontrol et. Diyor bize. Hemen posta kutusuna bakalım gençler ne gelmiş bize. Mesaj bulunamıyor. Sisteme gelelim. Ücretsiz isim portre değişimi. Tebrikler. Hayda, öyle mi? Oyuncu adı değiştir gelmiş. Resmi değiştir gelmiş bir de. Topla, teşekkür ederim. Oyunun bize hediyesi büyük bir ihtimal değil mi Batucuğum?
Hı hı. Evet, oyuncu adını da işte. Şu an mesela oyuncu adının şey olması lazım böyle.
Değişik rakamlarla oluşan bir olay.
Aha, aha. Aynen öyle.
Aynen. Resmi iletişim diyor.
Random.
Lady'ler ve lordlar, burada uzun bir yazı var. Sanırım oyun hakkında biraz bilgi veriyor bize. Ödüller 60 dakika hızlandırma, 300 çelik, 10k odun, 10k gıda. Mükemmelsin abi. Ödülü almana kalan zaman 8 dakika yok. 8 gün mü? Sanırım D var orada, D. Tamam, dahil olalım. Arkadaşlar bunları almak için sanırım Facebook sayfasını beğenmek gerekiyor. Siz onu yaparsınız. Hemen buradan gördüğünüz bir ittifak daveti var. İttifak davetine katıl diyorum. Katıldım mı şu an peki? Bilmiyorum. Büyük ihtimal katılmış olabilirim gençler. Her neyse. Tamam. Bu arada şeyi söylemeden geçmeyeceğim. Aşağıda arkadaşlar oyunu indirme linki var. Aşağıdaki linkten oyunu indirirseniz arkadaşlar size 60 dolarlık oyun içi para geliyor arkadaşlar. Bunu da söyleyelim Batucuğum.
Aynen öyle.
Bu mükemmel bir olay bence, değil mi?
Hı, aşağıdan indiren herkes oyun içi 60 dolarlık şey, normalde 60 dolarlık olan şeyi sahip olacak.
Aynen. Kesinlikle.
Eğitimi geçiyorsunuz.
Aynen.
İndirip eğitimi geçiyorsunuz. Ondan sonra 60 dolar sizde.
Aynen gençler, 60 doları alıyorsunuz. Çiftliği ikinci seviye yükselt diyor burada. Hemen bize görevleri yapalım gençler, bize veren görevleri. Hemen gençler geliştir diyoruz. Free diyelim hemen. Mükemmel bir şekilde bunu da yaptık. Oduncunun seviyesini 2 seviye yap diyor. Bunu da yapalım gençler. Bunu da yapalım. Hemen bunu da yapalım. Geliştir diyorum. Mükemmel bir şekilde bunları da yaptık mı? Bunu da aldık. Ambarı da yapalım abi. Ambarı da yapalım. Bunlar bize arkadaşlar güzel olarak geri gelecek tabii ki de. Güç verdi. Lord Experience verdi. 2 level'ım Batucuğum bu arada. Sen kaç level'sın?
Ben kaçta? Ben 5 oldum galiba, evet.
5 oldun değil mi?
Hı hı. 5 level'ım.
Ha, iyiymiş. Şimdi piyade kışlasını 2 level diyor. Tamam. Güç artı 200 dedi. 20 mızrakçı eğitildi. Savaşa hazır. Wow. Demek öyle. Süper abi. Burayı da geliştirelim gençler. Hemen free diyorum. Güzel. Bayağı iyi gidiyoruz şu an.
Savaşı hazırlarsa aslında gidip şey DM bulabilirsin dışarıda.
Vay kardeşim. Seviye atladık. Bak sana söylüyorum, seviye atladık.
Ha.
5 dakika hızlandırma. 1K odun. 24 saat oduncu hızlandırıcı. 1K gıda. Bir gün ekstra yapı ustası diyor. Ve 2 ise saldırı gücü. Güzel abi. Bunlar bayağı iyi. Bunlar bayağı iyi. Süper çantaya eklendi. Okçu kışlasını 2 level yapalım gençler. Daha savaşa gideceğiz galiba krallıktan. Onu da bir yaparız. Tamamdır. Bunları hallediyoruz. Şimdi en son yaptığımız ordu çadırını da 2 level yapalım gençler. Mükemmel gidiyoruz şu an. 10 piyade birliği eğit. Nasıl eğitiyormuşuz gençler? Bunları da hep beraber öğreniyoruz. Ben oyun hakkında çok mükemmel bir bilgim yok. Direkt gördüğünüz gibi zaten sıfırdan sizinle beraber başladım yani. 2 ordu çadırı inşa edeceğiz. Hemen ordu çadırı inşa edelim. Mükemmel bir şekilde buraya da sanırım Batu ordu çıkardıkça bizim ordu çadırına mı ihtiyacımız oluyor?
Yok.
Öyle mi? Nasıl oluyor?
O evet, aynı dediğin gibi. Yani ordu çıkarıcı da gerekiyor.
Ha, süper abi. Aynen o mantık gidiyor yani.
Aynen, onu da gerekiyor.
Tamamdır abi, anladım.
Hı hı. Bir de şey var. Bu oyunda hani böyle bir şey geliştirirken hızlandırma mantığını görmüşsünüz zaten.
Aynen aynen.
Hani bir şey geldi ya sana hızlandırma falan.
Aynen aynen.
Onları kullanınca atıyorum hani bayağı bir süresi olan bir şeyi yavaşlatabiliyorsun.
Ha bak şu an bir şeyi aynen hızlandırabildim abi.
Yani bir anda yapabiliyorsun. Hızlandırabiliyorsun daha doğrusu.
2 dakika diyor bir şey için. Tamam, biz de o sırada kraliyet haritasında bir dev öldüreceğiz abi.
Heh, evet evet, onu diyecektim.
Krallık haritasına bir gidelim gençler. Bir dev bulalım. Devler diyor. O anladım. Birinci seviye dev öldürerek başla ve kendini geliştir. Daha yüksek seviye.
Sakın diğerlerine bulaşma. Birinci seviyeyi öldür.
Allah. Tamam.
Birinci seviyeye git, evet.
Tamam abi. Tamam o zaman. Devlere bakıyorum abi.
Var mı birinci seviye?
Dev kurt var. 2 level ama. 2 level abi.
Bir mi? İkiyi de alırsın ya. İkiye yolla.
2'ye alır mıyım abi?
İkiye yollayabiliyorsan yolla.
Emin misin?
Hı.
Bak oha, 9 level zebani var.
Evet.
Kardeşim zebani onlar çok sıkıntılar aynen.
Oo, hayır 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 hayır. Hayır. Hayır, zeval boş ver.
Dev kurtu hemen git diyelim gençler. Aa.
Gidiyor zaten. Bak orada gidiyor, görüyorsun.
Nerede abi?
Yola çıkıyorlar.
Bir dakika.
Yola çıkıyorlar, kuşatıyorlar. Hepsinin bildirimi geliyor zaten üstte.
Öyle mi? Ha, demek öyle.
Aha.
Tamam.
Geldi, gitti, kuşatıldı, şu alındı, bu alındı, geliyor, gidiyor falan diye bütün bildirimler geliyor.
Saldırı dedim abi. Heh, dur bir dakika. Mızrakçı var. 120 tane. Aynen bunları akın diyorum abi hemen. Gitmeye başlıyorlar abi şu an. Değil mi? Vallahi süper.
Gümbür gümbür.
Süper bir şekilde gidiyor. Bunlar ne kadar sürüyor Batucuğum gitmeleri? Çok uzun sürüyor mu?
Bak orada yazması lazım.
Nerede yazıyor? Kaç kilometre? 10 kilometre, 9 kilometre yazıyor zaten. Tamamdır, bunlar gide dursun arkadaşlar. Heh, burada yazıyor evet.
Ha bu arada etrafında falan hani böyle etrafında çıkan yaratıklar veya etrafında kurulmuş şehirler falan beğenmediysen bir portal olayı vardı. Ben onu yapmıştım.
Aa öyle mi?
Evet. İki tane şansın oluyor. İki kere değişme hakkın oluyor.
Ha.
Rastgele bir yere başka bir yere daha gidebiliyorsun yani etrafını beğenmediysen.
Anladım. Süper abi o zaman. Bu arada dev kurda bizimkiler saldırıyor. Hadi aslanlarım, dönüyorlar abi şu an. Tamamdır. Bunu hızlandırabiliyor muyuz? Yürüyüş hızı kullan diyelim. Bunlar bizim varsa mükemmel bir şekilde. Ayda tamamdır. Süper abi. Işınlanma olayını dedim bu arada sen Batu.
Şu mavi böyle. Mavi portala benzeyen bir şey.
Ha, anladım kanka. Bu arada bizimkiler geri döndü. Şehre hemen dönelim abi. Şehirden kraliyet haritasında bir dev öldürü aldık. Ambarları 3 seviye yapmamı istiyor benden. Bunları böyle geliştirelim bakalım. Hemen free bir şekilde. Tabii ordu şu neymiş abi bu arada? Ops pardon. Burada kilidi açmak için tıkla diyor. Kar birinci gün planı. Bunlar ne oluyor peki Batucuğum? Altın satın al diyor. He.
Ne kanka? Ha sen şey diyorsun.
Altın satın alma olayını diyor.
Sağ.
Süper abi. Şimdi 3 ordu çadırı inşa etmemi söylüyor benden. Hemen inşa edelim şuraya gençler. Ordu çadırını mükemmel bir şekilde. Hemen free bir şekilde inşa ettik abi. Süper. Piyade kışlalarını 3 level'a yapıyoruz. Bunlar bize elektrik su olarak geri dönecek arkadaşlar. Süper bir şekilde tamamdır. Oduncular falan. Oduncumuz zaten bayağı iyi çalışıyor. Sürekli odun çıkıyor. Güzel abi, çalışın. Çalışın. Çiftlikler 3 seviye olmasını istiyor bizden. Hemen güzeldir. Çiftliği de 3 level yaptık. Duvarları, surları geliştiriyoruz gençler. Batucum surları 6'ya genişlettim fakat bunda gerçekten şey istiyor. Hızlandır diyorum. Kullan diyebiliyorum sanırım değil mi? Aynen.
Ne oldu?
Bayağı bir dakikaya indi şu an. 6 dakikadan bir dakikaya indi abi.
İyi iyi.
Ben aynen, bu arada tekrar hatırlatalım gençler.
Dediğim gibi o mantık bayağı güzel olmuş yani. Ben onu çok beğenmiştim.
Aşağıdaki linkten eğer oyunu indirirseniz arkadaşlar size oyun içi 60 dolar para veriyor. Bunu kesinlikle hatırlatalım. Batucum ben bu arada ejderhayı açmak istiyorum. Açtım abi. Ejderha. Batucum ismini koyuyorum.
İsmini koyacaksın onun ismini.
Buğra abi benim adımı verdi. Ben de Batu'nun adını veriyorum. Batuhan veriyorum arkadaşlar. Batuhan diyorum ve tamam diyorum.
<laughs> Volviş, Volviş koy Volviş.
Yok ben Batuhan ve diyor ki şu an bir lordun en yakın dostu ejderhanın iki tür gücü var. Koruyucu yetenek ve saldırı yeteneği, bunlar kendi yararın için kullanabilirsin diyor. Süper abi. O zaman artık bizim Batucuğum ejderhamız mı oldu?
Evet, bebek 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 ejderhan olması lazım.
Vay süper Batucuğum. Ejderhalarımızı kapıştıralım. Ejderhalarımızı kapıştıralım arkadaşlar.
<chuckles> En yakın zamanda.
Görüyorsunuz. En yakın zamanda mükemmel. Aslında buna Tornado adını vermek lazımdı ama yapacak bir şey yok. Kanka tükürük mü? Öyle bir ejderha <laughs> vardı, hatırlıyor musun? <laughs> Onu da verebilirdik. Neyse. Kaleni 4. seviyeye yükselt diyor bize. Kale dediğin şu aynen.
Hı, direkt ana kale.
Gücünü arttır, daha fazla bina ve özelliğe erişimin olsun. Kale seviyeni yükselt diyor. Biz de bunları yükseltirsek şimdi ambarları falan daha yüksek seviyeye taşıyabiliyoruz değil mi Batucuğum?
Evet, kesinlikle.
Süper abi.
Zaten onun yükselmenin amacı o.
Aynen aynen aynen.
Anladın?
Biliyorum.
Şeyi arttırman.
Aynen aynen. Buna 40 dakika gibi bir süre verdi abi.
İşte.
Peki biz bunu hızlandırabiliyor muyuz? Hemen bir bakalım. Kullan diyorum. 5 tane hakkımız vardı zaten. Yarı yarıya indiriyor. 40'tan 19'a yani
Tamam. O sadece ve sadece ejderhada kullanılmıyor diye biliyorum.
öyle mi?
Ejderhayı ilk açarken evet.
Oğlum ejderham uçmuş gitmiş lan. Yok buralarda.
Yo, oralarda uçuyordur.
Olacak iş değil kardeşim. Olacak iş değil. Şu an arkadaşlar oyunumuz bu şekilde. Bu arada isim değiştirme olayını nasıl yapıyoruz? Onu da bir hemen bir bakalım.
Hemen o envanterinde vardır, isim değiştirme gelmiştir.
Aynen aynen. Bakıyorum şu anda göremedim ama. Şu envanter derken şey mi diyorsun?
Envantere iyi bak, envantere. Envanterin içinde.
Çantada mı diyorsun?
Ha, çantanın içinde.
Ha dur, süper o zaman abi. Çantada da böyle sahip ol. Ha 100 experience. Tamam, bunları kullanabiliyorum abi. 5000 100 experience. Bu kanatları saldırı gücü 500 arttırır.
Tabii onları da oradan kullanacaksın.
Vay süper. Süper abi, bunları buradan alıyoruz. Hemen kullanalım. Oyuncu ismi. Vay. Oyuncu ismini gençler Wolvoroth yapıyoruz yani tabii ki de Wolvoroth.
Wolverine.
Tabii. Wolvoroth yaptık mı?
Wolverine.
Kullan diyorum. Umarım kullanılmıyordur. O süper abi.
Boş mu?
Boş boş, vallahi boş.
Boş mu? Tamam. Çok güzel.
Tamamdır. Oyuncu ismini kullandık zaten. İki kere değiştirme hakkım var bizde. Aa süpermiş.
Hı hı, iki tane.
Oyuncu resmini değiştirebiliyoruz. Tamam, ona gerek yok. Bir gün ekstra yapı ustası. Güzel. Aa bu arada mavi portal acemi ışınlanma sadece 5 gün kaydolmuş.
Hı hı, o işte.
5 seviye ve 6 kalesi olan oyuncular için geçerlidir diyor.
5'ten sonra zaten yok. Yani 5 seviye ondan önce onu seçiyorsun, anladın mı?
Anladım. Süper abi.
Burası, burası, 3 tane hakkın var. Yani bir başladığın yer iki tane de ondan toplam 3.
Anladım. Süper abi. Hemen 6K gıda verdi bize. 1K'da odun alıyorum Batucum. Daha doğrusu kullan diyorum bunları. Süper abi ya o zaman. Bayağı bize oyuna başlar başlamaz şeyler verdi zaten. Mükemmel bir şekilde bir olay yaptık.
Hı hı.
Neyse buradan bir çıkalım. Seviye atladık bu arada Batucum. Seviye atladık. 5 dakika hızlandırma verdi bir tane.
2S savunma, 1K odun, yine 1K gıda verdi. Yürüyüşü geri çek olayı. Tamam, süper abi bizim için bunlar. Bayağı iyi. Bu arada sur olmuş mu abi? Suru yükseltmişiz Batucuğum. Süper bir şekilde.
Oh.
Tabii daha kalemizin evet, bir tane daha kullanabiliyorum. Güzel, hızlandırma hakkımı bir tane daha kullanabildim. Hızlandıramıyorum daha anladığım kadarıyla. Süper. Şu an bir daha bir krallığa bir gidelim Batucuğum da. Ben bir tane daha şöyle bir level falan kurt bulsam.
<chuckles> Etrafta bulursan direkt yapış.
Aynen. Bizim kalemiz şu olsa gerek. Biz şu 2 level dev kurda saldıralım abi hemen.
Var mı yakınlarda?
Yakın sayılır aynen. Hemen şöyle. O aynen bayağı yakın zaten. Sıkıntı yok. Bize 16 saniye gibi bir şey dedi. Bunu hızlandırabiliyor muyum? Yok. 500 altın istiyor.
Hızlandırma oğlum.
Aynen, hızlandırmayalım.
<chuckles>
Gerek yok zaten. 9 saniyemiz falan kalmış. Bunu bir indirelim arkadaşlar. Bir indirelim. İçimiz rahatlasın yani. İçimiz rahatlasın.
Sen şehrine git mesela. Şehrin veya şuna izletebilirsin orayı.
Onlar gidene kadar tabii şehre dönebiliyorum ama gittiler zaten. Süper bir şekilde. Dev kurda saldırıyor. Ejderham da saldırıyor Batu. Abi süper.
<chuckles> Bebe.
Fena.
<chuckles>
Aynen. Bunlar geri döne dursun o zaman. Biz şehrimize gidelim arkadaşlar. Bu arada savaş anındaki verilen müzik de efsane sayılır abi. Onu söyleyebilirim. Hızlandırabiliyor muyum da? Ordu geri döndü diyor. Süper abi. Süper, bir de görevlere bakalım. Kaleni 4. seviye yap diyor. Piyade kışlasına 20 birlik eğit diyor. Al dedim ödülü abi. Bunlar görevlerimiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kraliyet haritasında 5000 odun topla gibi bir sürü görevlerimiz var. Bunları yaptıkça görevlerde mükemmel şeyler kazanabiliyoruz arkadaşlar. Oyun bu şekilde gençler. Çok güzel bir oyun. Bunu oynayarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Krallık kurabilirsiniz yani kısacası. Mükemmel bir oyun bence. Güzel yapmışlar. Yapanın ellerine sağlık diliyoruz. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.